Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni tasarım burma modelini anlatmaya çalışacağım. Modelimiz oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model. Bunun için orta kalınlıkta bir ip kullanacağım ve 3,5 numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız yeni yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Umarım beğenir ve benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz modelin yapım aşamasına geçelim. Modelimizin ilmek sayıları ise 8 ve katlarından oluşmakta. 8, 16, 24 diye devam ediyor. Artı 4 ilmek ilave ediyoruz. Ben şimdi tekstil tipi lastik kullandım. Siz dilediğiniz lastik modeliyle örebilirsiniz tabi. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Biraz uzatıyorum ilmeğimi. Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek daha düz örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek düz örüyorum. Biraz uzatıyorum ilmeğimi, bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek düz örüyorum. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 6 düz ilmeğimin başında ve sonunda. Şimdi buraya kadar bir model. Şimdi aramızda 2 ilmek tersimiz var. Tekrardan baştaki ilmeğimden bir ilmek düz örüyorum, uzatıyorum, bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek düz örüyorum. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyorum. 4 ilmek düz örüyorum ve son ilmeğimde de 6. düz ilmeğimde de uzatarak örüyorum. Düz olarak bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüp birinci sıramı tamamlıyorum. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Yalnız bu 3 ilmek çıkarmıştık bir ilmekten. Onu örmeden diğer şişimize aktarıyoruz. 4 ilmek ters örüyorum. Tekrar ipim önümde. Bu 3 ilmeğimi örmeden alıyorum diğer şişime. 2 ilmek düz örüyorum. Tekrar ipimi önüme alıyorum ve bu 3 ilmeğimi örmeden alıyorum şişime. 4 ilmek ters örüyorum. Tekrardan ipimi ön yüzünde 3 ilmeğimi örmeden alıyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. İkinci sıramı da tamamlıyorum.
Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar bu ortada 4 ilmek düzümüz var. Bu başlardaki artırmış olduğumuz ilmeklerimizi bu ortaya alacağız. Bunun için 2 tane düz ilmeğimi diğer şişime alıyorum ve bu artırmış olduğum ilmeklerimi ön yüzünden diğer şişime geçiriyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeklerimi de üçünü birlikte düz olarak eksiltiyorum. Şimdi diğer artırmış olduğum ilmeklerimi ortaya geçireceğim. 2 tane düz ilmeğimi arkadan alıyorum diğer şişime ve bu artırmış olduğum ilmeklerimi diğer şişime aktarıyorum ve düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmekle düz örüyorum. Bu şekil. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrardan 2 düz ilmeğimi arka yüzünden diğer şişime aktarıyorum ve bu artırmış olduğum ilmeklerimi de diğer şişime alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu 3 artırmış olduğum 3 ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. Ve diğer 3 ilmeğimi de ön yüzünden diğer şişime alıyorum. 2 düz ilmeğimi geçirip düz olarak eksiltiyorum. Son olarak da 2 ilmek ters ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Üçüncü sıramı tamamladım arkadaşlar. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi tekrardan uzatarak düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan düz örerek bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Aynı şekilde diğer ilmeğimi de bir tane düz örerek uzatıyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir düz ilmek örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrardan 2 ilmek düz örüyorum. Üçüncü düz ilmeğimi uzatarak düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek daha örüyorum düz olarak. Diğer ilmeğimizi aynı şekilde örüyorum.
2 ilmek düz, 2 ilmek ters örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 5. sıramı da tamamlıyorum. 6. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu artırmış olduğum üçlü ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Diğer 3 ilmeğimi de aktarıyorum örmeden. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu örmemiş olduğum üçlü ilmeklerimi örmeden tekrardan diğer şişime geçiriyorum. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve 6. sıramı tamamlıyorum. 7. sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bu ortadaki 3 artırmış olduğumuz 3 ilmeğimizi şimdi başa geçireceğiz. Bu iki tane düz ilmeğimizi de diğer şişime aktarıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Aynı şekilde iki tane düz ilmeğimi arkadan diğer şişime aktarıyorum. 3 ilmeğimi geçirdikten sonra 2 ilmek düz örüyorum ve 3. ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Artırmış olduğum üçlü ilmeğimi başa geçiriyorum. 2 ilmeğimi diğer şişime alıyorum ve üçlü ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. Aynı şekilde arkadan iki tane düz ilmeğimi geçiriyorum şişime. Üçlü ilmeğimi diğer şişime aldıktan sonra iki ilmeğimi tekrardan geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bu üç ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bu şekilde. 7. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. 8. sıra ve ön yüzündeyim. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum.
10. sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ters ters ters, düzleri düz olarak. 11. sıra ön yüzündeyim. Tekrar devam ediyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak örmeye. Modelimiz 12 sıradan oluşuyor. 11. sırasındayım. Şimdi arka yüzündeyim ve 12. sıradayım. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 12. ve son sırasındayım modelimin. Evet arkadaşlar, modelimiz 12 sıradan oluşuyordu. Şu an modelimizi tamamladık. Dilerseniz yeni modelimizin başlangıcını birlikte örelim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum, uzatıyorum. Bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak örüp artırıyorum ve bir ilmek daha örüyorum düz olarak. Yani bir ilmekten 3 ilmek çıkarmış oluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmekten düz ilmek örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve tekrardan düz örüyorum. İlmeklerimi biraz uzatarak örüyorum. 4 ilmek düz örüyorum. Tekrar son ilmeğimi de düz olarak örüyorum, uzatıyorum, bir artırma yapıyorum ve tekrardan bir ilmek düz örüyorum. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yalnız bu bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştım. Onları örmeden diğer şişime aktarıyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum.
Ön yüzündeyim. Ön yüzünde de şimdi arkadaşlar bu baştaki artırmış olduğumuz ilmekleri ortaya alacağız. Bunun için iki tane düz ilmeğimi arkadan diğer şişime alıyorum ve bu artırmış olduğum üç ilmeğimi şişime aktarıp diğer ilmeklerimi de tekrar aktarıp düz olarak örüyorum ve üçüncü ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. Şimdi bu baştakini ön yüzünden ortaya getireceğim ve diğer artırmış olduğum diğer düz ilmeklerimi arka şişimden alıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 düz ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum. Artırmış olduğum 3 ilmeğimi ortaya getiriyorum ve diğer ilmeklerimi şişime takıp düz olarak örüyorum. Üçlü ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. Aynı şekilde diğer üçlü ilmeğimi de ortaya getiriyorum. Pardon. İlmeğimi yakalayamadım arkadaşlar. Düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Arka yüzünde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olarak bu şekilde örüp gelelim. Tekrar ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu ortadaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum, uzatıyorum, bir artırma yapıyorum ve tekrardan düz olarak bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Ortadaki ilmeklerimden bir ilmekten 3 ilmek çıkaracağım. 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum ve ön yüzünden tamamlıyorum.
Arka yüzünde de terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak örelim. Bu üçlü ilmeklerimizi de örmeden diğer şişimize aktarıp gelelim. Tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Son sıramızı birlikte örelim. İki ilmek ters örüyorum. Bu ortadaki üç ilmeğimi başa alacağım. Ve bu iki düz ilmeğimi arkadan diğer şişime aktarıyorum. 3 ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu iki tane düz ilmeğimi arka taraftan ortaya alıyorum ve bu üçlü ilmeğimi diğer şişime alıp 2 ilmek düz, üçüncü ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Üçlü ilmeğimi ön yüzünden şimdi başına alıp düz olarak eksiltiyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Ve bu iki düz ilmeğimi arka yüzünden diğer şişime aktarıyorum. 3 ilmeğimi sonuna alıp 2 ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. Ve 2 ilmek ters örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi bundan sonra da arka yüzünde ve ön yüzünde 6 sıra tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Eğer takıldığınız bir yer olursa da videomu baştan bakabilirsiniz. Daha önceden örmüş olduğum büyük modelim de bu şekilde oldu. Tekstil tipi lastik kullandım. Orta kalınlıkta bir ip kullandım ve 3,5 numara örgü şişiyle ördüm. Yeni tasarım burma modeli. Bence gayet şık oldu arkadaşlar. Sizler de örebilirsiniz. Her türlü örgü modelinde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak, atkı, bere, şal modellerinde kullanabilirsiniz. Eğer sizler de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.